Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güne Bakış'a ve Radyo Başkent'te ortak yayınımız sürüyor. Konumuzu az önce anons etmiştim. Pedallayan Kadınlar Platformu kurucusu Burçin Tarhan stüdyomuzda. on altı yirmi iki Eylül tarihleri arasında Avrupa Hareketlilik Haftası düzenleniyor değerli seyirciler. Yani bugün başladı ve bu hafta dolayısıyla daha çok toplu taşımanın, temiz ulaşım araçlarının ve de akıllı ulaşım çözümlerinin gündeme geldiği bir hafta oluyor. Biz de Burçin Hanım'la bu hafta dolayısıyla e, bisiklet kullanımını konuşacağız. Aynı zamanda onların bir etkinliği olacak, Süslü Kadınlar Bisiklet Turu. Onu da anlatacak bize kendisi. Mesajlar varsa bekliyoruz. Hoş geldiniz Sayın Tarhan.
Hoş bulduk. Tekrar teşekkür ediyorum. Burada olmak ve Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'nu paylaşıyor olmak benim için çok heyecan verici. Çünkü iki gün kaldı. Pazar, pazar günü saat on beşte başlayacak tur.
Evet.
Ben hazırım.
Ee, <laughs> zaten süslenmiş gelmişsiniz.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Ve bisiklet de süslü galiba.
Hem de kesinlikle çünkü evet bisiklet, evet.
Bisikleti görebiliyor muyuz? Evet. Ee, şimdi bu haftanın öneminden bir bahsedelim. Hareketlilik haftası. Tabii bisiklet kullanan her insan da hareket ediyor ama biz araçlara çok alıştığımız için hareketi pek sevmiyoruz. Genelde ofis yaşamında da olduğumuz için. Öncelikle bu hafta neden var? Neler yapılıyor bu hafta dünyada?
Ee, Şimdi şöyle, Avrupa'da Avrupa Hareketlilik Haftası çok yapıldığı günden bu yana amaç tam anlamıyla sürdürülebilir ulaşımı aslında vurgulamak. Hareket ve sürdürülebilir ulaşım. Yani bu şu demek, bir yerden bir yere gidecekseniz güvenli yaya yollarını tercih edebilin. Bu bir. Diğer bir çözüm ise bisiklet. Yani güvenli bisikletle e, ulaşımınızı sağlayabilin. Bu ikisi de çok kıymetli. Dolayısıyla bu hafta boyunca da şehirlerde e, belediyelerin düzenlediği çeşitli etkinlikler mevcut. Ankara'da da örneğin çeşitli etkinlikler olacak. E, Bunu belediyelerimizin, Büyükşehir Belediye'mizin vesaire sayfalarından takip edebilirler. E, İzleyicilerimiz çünkü örneğin bir cumartesi günü bir yürüyüş var. Büyük halk yürüyüşü söz konusu. İşte ondan sonra bir çocuk şenliği var. Bisikletli çocuk şenliği.
Hmm.
Bu da çok kıymetli bir etkinlik. Kidical Mass diye özel bir anlam ifade ediyor. Onu da gönüllü bir arkadaş, arkadaşımız sevgili Engin Endini ve eşi Sophie çocuğuyla beraber organize ediyorlar. Onlar da, o da çok önemli. Yani amaç burada hep gördüğünüz gibi büyük Ankara bisiklet turu var. Yine pazar günü saat on birde. Hep bisikletliye, yayaya e, önemin, e, sürdürülebilir ulaşımın altını çizmek.
Ve Otomobilsiz Kentler Günü var değil mi bir de bu hafta kapsamında?
Pazar günü de tamamen mesela Avrupa'da şöyle kutlanıyor. Ee, önemli bir caddeyi trafiğe kapatıyorlar e, gün boyunca ya da hafta boyunca. <laughs> Yani yapabilen şehir hafta boyunca kapatıyor. E, ama <laughs> bir gün hatta yani yedi saat bile çok, yani hani yedi saat olması.
Türkiye'de bir gün bile zor. Birkaç saat bile zor.
Mesela şu, bu pazar günü Bahçeli yedinci Cadde trafiğe kapatılacak. E, yaklaşık e, yedi saat gibi bir şey yanlış hatırlamıyorsam. Ama bunlar çok kıymetli bir şeylerin başlangıcı aslında. Biz ne diyoruz? İşte, e, trafiksiz, otomobilsiz kentlerimizi otomobilsizleştirelim ki daha çok, e, sağlıklı ulaşıma, e, erişebilelim. Çünkü erişmek çok ciddi anlamda biliyorsunuz Ankara koşullarında oldukça zor. E, güvenli bisiklet ulaşımı, yayaların bile, e, kaldırımları kullanması maalesef, e, can acıtıcı <laughs> olabiliyor.
Şimdi Avrupa'da biraz daha kolay tabii bu işleri yapmak. Orada kentler biraz daha bu toplu taşımaya ağırlık verdiği için ya da kent merkezleri hususi araç girişlerine kapatıldığı için pek çok yerde, mesela Londra merkezde galiba değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Özel araçlara kapalı. Ee, Türkiye'de biraz zor tabii. Şimdi orada bisiklet yolları var. Bisiklet kullanımı oldukça yaygın ve insanlar alışkın ama Türkiye'de sanırım yeni yeni bir alışkanlık başlıyor. Bisiklet konusunda bir aşinalık başlıyor.
Ee, başladı. Aslında bu bir başlangıç ama yani örneğin İzmir gibi, Eskişehir gibi illerimizde çok daha eskiye dayalı bir, e, kültür var ama geliştirilmesi gerekiyor. Ama Ankara gibi şehirler, daha İç Anadolu'ya, e, dair şehirlerde, ama Konya'yı sayamam. Yani mesela Kayseri, Konya'da çok gelişmiş bisiklet yolları var. E, tabii şu da tartışılır. Yani, e, bir şehirde bisiklet yolu olması o şehrin bisiklet kültürünü taşıdığı anlamına gelmiyor.
Tabii tabii doğru, paralel değil.
E, ben, e, kesinlikle geçtiğimiz cumartesi günü Konya'da bisiklet sürdüm.
Doğru.
Ge-, e, ve bazı bisiklet yolunun olmadığı yerlerde, e, şoförler, şoför arkadaşlarla <laughs> göz göze geldiğimizde kesinlikle yol vermediklerine tanık oldum. Kesinlikle bisiklet kültürünün geliştiğini, yol olmasına rağmen geliştiğini söyleyemem. Mesela Ankara'da en azından birçok şey, şeyde, birçok ilçede yol verdiklerini görebiliyorsunuz. Bu çok kıymetli. Yani bakış açısı, algılama, bütün bunları, e, gösterme biçimi çok farklı. Şehirden şehire değişiyor.
Doğru doğru tabii ki yol olmayan şehirlerde de kültür olabilir bazen.
Evet.
Yol olan yerlerde de o bisiklet kültürü olmayabilir.
Evet, evet.
Şimdi pazar gününden bahsedelim.
Evet.
Ee, nerelerden katılım olacak? Katılmak isteyen herkes katılabilecek mi?
Evet.
Yoksa bir kriter var mı yok mu?
Şimdi öncelikle Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'ndan bahsetmek istiyorum. Bu tur nasıl ortaya çıkmış?
Kadın olmak şart tabii ki katılmak için.
E, şık beyleri de bekliyoruz.
Öyle mi?
Evet, e, şık bey, şık beylerimizi.
Ha, şık giyinmek zorunda. Ama bisiklet kullanırken de bu zor olmayacak mı?
E, ben bu kostümümle diyebilirim sanırım. Geçen sene bu kostümümle katılmıştım tura. Gayet de kolay olmuştu. Ama biz şunu öneriyoruz zaten. Mutlaka bisikletle gelmeden önce bir kere denesinler. Bu elbiseyle, bu kıyafetle, bu bisikletimi kullanabiliyor muyum diye. Çünkü bisikletten bisiklete farklılık gösteriyor. Ee, örneğin biz kadınlar için bir handikap, e, zincir koruyucu yoksa bisikletinizde, e, eteğiniz de bir miktar uzunsa, e, zincire takılabilir mesela.
Hmm.
Bunları bir kontrol etmek gerekiyor. Bunun dışında, e, şık beyler dedim. Beyler bekliyoruz turumuza.
Kortejimizi en arkadan e, takip edebilirler. E, erkek arkadaşlara da açık turumuz. Ama bununla beraber de e, Ankaralı kadınlar olarak herkese turumuz açık. Biz diyoruz ki e, süslemeni, bisikletine balon alabilirsin, çiçek alabilirsin. Ben şu anda çok sade bir çiçek koydum bisikletime ama önde tabii ki güzel bir slogan var. E, kadın sokağa çıkarsa dünya değişir diyor. E, biz süslü kadınlar olarak, yani bu turu düzenleyen organizatörler olarak da e, bunun çok e, öneminin farkında ve bilincinde hareket ediyoruz. Çünkü aslında derdimiz kadının sokakta, dışarıda hangi saatte olursa olsun dışarıya istediği gibi, istediği kıyafetiyle, istediği ulaşım aracıyla ki bizim için bisiklet, dışarıya çıkabilmesini, gönül rahatlığıyla dışarıya çıkabilmesini sağlamak.
Yani hayata dahil olması aslında, evde kapalı kalmaması, sosyal hayata karışması.
Hayata dahil olması.
Şimdi tur kaçta başlayacak?
Kesinlikle.
İnsanlar nerede buluşacaklar?
Evet, şimdi e, saat on beşte Anıt Park'ta başlıyoruz turumuza.
Nerede katılacak?
Orada bir araya geleceğiz Pazar günü ve e, bisikletlerimizi süsleyeceğiz.
Pazar günü on beşte.
Getirenler balonlarını takacak. Bir böyle bir şenlik havası, karnaval havası. Onlar için böyle küçük e, şey hazırladık. E, küçük bir süs hazırladık, yaka süsü. E, onları da hediye edeceğiz gelen katılımcılarımıza. Şu an ekranda da hazırladığımız, arkadaşımızın hazırladığı, sevgili Betül Soyan hazırladığı e, stop motion videomuzu görüyorsunuz. on sekiz Eylül saat on beş Anıt Park'ta e, görüşürüz diyoruz.
Hı hı.
Kadın arkadaşlarımızı çağırıyoruz. Eğer ekstra sorusu varsa da lütfen bizi sosyal medya üzerinden takip etsinler. E, Pedallayan Kadınlar e, sayfamız, pedallayan nokta kadınlar sayfamızdan takip etsinler. Her türlü soruya da oradan cevap bulabilirler.
Mesela şöyle, şimdi bir kadın bisikletini aldı geldi Anıt Park'ta katılmak istiyorum dedi.
Evet.
Herhangi bir kayıt, herhangi bir kriter yok.
Hayır, herhangi bir kayıt ve kriter yok.
Süslü olması,
Süslü olması, bisikletinin de süslü olması, gülümsemesi, bol bir gülümsemeyle, <laughs> pozitif enerjisiyle orada olması bizim için yeterli.
<laughs> bisikletin de süslü olması gerekiyor.
Ee, kalabalık bir tur beklentimiz var. Geçen senelerde üç yüz dört yüz kişi katılmıştı turumuza. E, dolayısıyla e, kadın arkadaşlarımızdan özellikle bisiklet sürmeye e, çok e, adapte olmamış kadın arkadaşlarımızın turdan arkadan takip etmesi ve o kalabalığa e, dikkat ederek yola çıkması çok önemli. Bunu da uyaralım. E,
Şimdi sizin için bisiklet, bisiklet kullananlar için bu gruplarla beraber hareket etmek daha güvenli değil mi? Mesela sadece şehir içi değil, şehirler arası yolculuklar da yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
tabii ki trafikte e,
Siz katılıyor musunuz o yolculuklara?
oldukça, oldukça olabildiğince festivaller.
Orada beraber olmak, kalabalık olmak önemli galiba güvenlik açısından.
E, eğer yola çıkıyorsanız zaten e, tek başınıza bir, bir miktar zor. Yani bir miktar zor derken uzun yolda özellikle tek başınıza birçok şeyi üst, üstünden gelmek zor. Sorun yaşadığınızda belki yanınızda biri, dayanışma çok kıymetli bisiklet üstünde.
Hı hı.
E, ama özellikle bence yani şehir içerisinde sürüyorsanız, şehir içi trafikte sürüyorsanız görünür olmak adına toplu hareket etmek çok kıymetli. Örneğin biz pedallayan kadınlar olarak her çarşamba tur açıyoruz.
E, ki kadın arkadaşlarımız alışsınlar, trafiğe çıksınlar, trafikte hani güve-, bisiklet yolların, bisikletle gidebilecek yolları birlikte öğrenebilsinler diye turlar açıyoruz. E, tamamen dayanışma odaklı bir tur, e, performans odaklı değil. E, kadın arkadaşlarımızı da yine bu turlarımıza davet edelim. Bisiklet sürmeyi biliyorsanız, e, turlarımızda bizimle çarşamba günleri on dokuz otuzda Anıt Park'ta buluşabilirsiniz diyelim ki, e, bir yandan da dayanışma ağımızı güçlendirelim.
Orada ne yapıyorsunuz peki?
E, tur yapıyoruz, akşam turu. Yani hem kadının gece görünürlülüğünü göstermek adına her çarşamba, hem de, e, örneğin bisiklet biliyorsunuz ama Ankara trafiğinde nasıl bisiklet süreceğin, süreceğinize hakim değilsiniz.
Her çarşamba.
Diyoruz ki gelin beraber bunu, e, çözümleyelim. Bunu beraber gözlemleyerek halledelim. Kim nasıl gidiyormuş, nasıl işaretleşiyoruz birbirimizle. Yani aslında bir yine bir eğitim söz konusu ama keyifli bir eğitim.
Hmm.
Çünkü turumuzu yapıyoruz, oturuyoruz, sonra hadi kahvemizi içelim kızlar <laughs> deyip oturup kahve, sohbet, muhabbet, paylaşım, günlük paylaşımlarımız.
Aslında biraz daha sosyalleşme <laughs> amaçlı.
Tabii sosyalleşme tarafı da var.
Hem de bisiklet kullanım tarafını öğretiyorsunuz tabii.
Hem de bisiklet kullan-, aynen öyle.
Peki Ankara gibi şehirlerde, büyük şehirde bisiklet kullanmak zor mu? Hem coğrafi koşullar hem iklim koşulları biraz daha sert ve ağır.
Ee, şimdi Ankara için tabii ki her şehir için var zorlukları. Her şehrin yokuşu, işte soğuğu vesairesi oluyor.
Ama deniz kıyılarında biraz daha bu kolay tabii.
Deniz kıyılarında e, ama onların da rüzgar problemi <laughs> var.
Evet.
E, biz bisikletliler ve bisikletle ulaşımını sağlamaya kafayı takmış olan insanlar, e, gerçekten zorlanmıyoruz. Çünkü bir yerden sonra işin kondisyon boyutu bir tarafa, e, ulaşıyor, bir tarafa geçiyor. Çünkü siz de kondisyonunuzu da aşıyorsunuz. Yavaş yavaş, yani kendi sağlığınıza, bedeninize yatırım yapıyorsunuz ve bu çok kıymetli bir şey. Yani bugün başladınız, ben cinnahı çıkamadım. Tamam, sıkıntı değil. Bir daha deneyin. Bunların vitesleri var vesaire. Hafifleterek deneyin. Ee, yavaş yavaş, yani her şey birdenbire olacak diye bir şey yok. Ama olmayacak diye de asla bir şey yok. Tamamen zihin eğitimi, hava koşulları için de uygun, e, kıyafetlere, e, kavuştuktan sonrasında da yine aynı şekilde yapılabilir diyorum ben.
Şimdi yeni bir bisiklet almak isterse birisi, yeni başlayacak mesela çarşamba turunuza katılmak isteyecek. Ee, ne önerirsiniz? Bir de şimdi sonbahar geldi, kış geldi, iklim biraz daha soğuyacak, sertleşecek. Mesela mümkün müdür kullanmak kıyafetler dediniz ama kıyafetler ne kadar koruyabilir?
Kesinlikle mümkün. Ee, ben bütün yaz, kış işime bisikletle ulaşan birisi olarak bunun yapılabileceğini kendim bizzat deneyimledim. Kaldı ki ben gerçekten çok üşüyen bir insanım ama korunaklı kıyafetler, rüzgar geçirmeyen ceketler, e, ayakkabılar, ayakkabı koruyucu kılıfı bile var bisikletçiler için.
E, bütün bunlar erişilebilir şeyler. E, denemek lazım. Yani hani e, kaç dereceye kadar çıkabiliyorum? Yani atıyorum kar yağdı ve çok üşüyorsanız kendinize tabii ki eziyet etmeyin. Ama şunu yapabilirsiniz. Bir bisiklet edinin, örneğin bu katlanır bir bisiklet. Otobüse bunu koyabilirsiniz. Metroya koyabilirsiniz. Ayrıca e, şu anda e, bu uygulaması var. Ego Cepte uygulaması. Orada gelen otobüsün üzerinde bisiklet taşıma aparatının var olup olmadığını görebiliyorsunuz. Yani bir otobüs geldi ve bisikletle birlikte kaldınız. E, o, o uygulamadan bakıp Aa, burada bisiklet taşıma aparatı varmış deyip o otobüsü bekleyip ona binebilirsiniz.
Hmm.
Böyle opsiyonlar var. Bunların tabii ki gelişmesi.
Ya da metroda zaten bisiklet koyma yerleri var.
Metroda zaten park yeri var. E, bütün bunları değerlendirmek de e, işimize gelen şeyler. Şimdi hazır tekrar süslü kadınlara bağlamak istiyorum. Şimdi örneğin Batıkent'ten, Eryaman'dan e, gelecek arkadaşlar soruyorlar araçla gelelim nereye park edelim diye. Gerek yok. Metroyu kullanabilirler. E, banliyö trenini kullanabilirler. Pazar günü e, uygun, açık kullanılabilir. İş saatleri olmadığı müddetçe banliyö trenleri de e, çok e, elverişli olabiliyor bisikleti taşımak adına ki deneyimledim. E, hatta ikili bisikleti, tandemi bile banliyöyle <laughs> taşıdık. Kocaman biliyorsunuz tır gibi onlar, bayağı uzun araçlar.
Hı hı.
Yani olmaz diye bir şey yok. Birkaç şeyde, birkaç otobüste de içine de koyabiliyorsunuz ama orada biraz e, şoförün inisiyatifine kalmış bir durum. E, sempatik <laughs> görünmekte fayda var öyle durumlarda. <laughs> Evet, her zaman.
Gülümsemek lazım yine. Büyükşehir Belediyesi'nin bir uygulaması başlayacak sanırım bisikletlerle ilgili, elektrikli bisiklet uygulaması.
Evet, elektrikli bisiklet biz de bekliyoruz. Kışa doğru başlayacak.
Ee, ne oldu onda?
dört yüz elektrikli bisikleti bekliyoruz kışa doğru. E, onlar geldiği zaman aynı e, bu elektrikli scooterlarda olduğu gibi e, aplikasyonla e, kiralayıp turumuzu yapıp sonra bırakacağız. Yani alışverişimizi, işimizi halledip bisikleti bırakacağımız bir e, alan, uygulama alanı.
Şu an deneme sürecinde galiba, değil mi?
Şu an hala bisikletleri biz e, bizler deniyoruz hatta.
Ha, siz deniyorsunuz.
Evet, kartlar bizim elimizde. E, biz derken e, Ankara Bisiklet Meclisi e, üyelerine yüz tane kart verildi ve o kullanıcılar deneyip geri dönüş sağlıyoruz. Burada bu sıkıntı var. Birden hızlanıyor bu bisiklet. İşte e, bir anda işte lastik patlamış, işte şarjı bitmiş.
Hmm.
Bunu mesela e, şey yapmışlar, <laughs> kırmışlar, neden kırmışlar falan. Bunların hepsini e, geri dönüş olarak e, ego birimine sağlıyoruz.
Peki elektrikli bisiklet mi yoksa normal insan enerjisiyle çalışan bisiklet mi?
Şimdi her ikisini de denemiş birisi olarak eğer vücudum endorfin salgılasın ve gerçekten e, gittiğim, ulaştığım yerde böyle mutluluk dağıtayım istiyorsanız hareket. Dolayısıyla manuel <laughs> yani bisik-, düz bisiklet. Her zaman bunu tavsiye ederim ama işim bisikletle çok daha kolay hallederim. Trafik kaosu kaygısı yaşamam. Hiçbir şekilde o sıkışık kırmızı ışıkların içerisinde, yani kırmızı ışıkta tabii ki dururum ama o trafiğin içine dahil olmam. Ama hızlı da ulaşayım bir yerlere, terlemeyeyim diyorsanız da tabii ki elektrikli bisiklet.
Hmm.
Son deneyimim bu. Yani ben her ikisinde de ölçtüm, <laughs> kendi duygularımı tarttım. E, kesinlikle endorfin hormonu e, sporla birlikte salgılanan bir şey.
Bir de e, çocuk dostu bisiklet sürüşü var galiba değil mi?
Evet.
on yedi Eylül o da.
E, biraz bahsetmeye çalıştım. Aslında Kidical Mass diye bir etkinlik.
Ha, o bahsettiğiniz etkinlik.
E, bu etkinlik aslında bütün Avrupa'da e, yayın yapılan, yani birçok Avrupa ilinde yapılan bir etkinlik. Arkadaşımız sevgili Engin ve Sofi ve hatta küçük kızları Güneş bunu Ankara'da yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. Belki hani Süslü Kadınlar gibi.
Bu ekranda gördüğümüz onun afişi değil mi?
Evet, evet bunun afişi. O da on yedi Eylül'de saat on beşte Adnan Ötüken Parkı'nda başlayacak bu etkinlik.
on yedi Eylül iki bin yirmi iki.
Ee, arkadaşlarımızın duyurusu bizim için çok kıymetli çünkü çocuklar bizim için gelecek.
Nerede? Kızılay'da mı?
Ee, Adnan Ötüken Parkı Bahçeli Evler e, Milli Kütüphane durağına çok yakın.
Hmm.
E, belki orada küçük bir park, bir yeşil alan e, gör, dikkatinizden kaçmış olabilir. Hemen karşısında e, Milli Kütüphane'nin. Oraya kadar gelirlerse bence göreceklerdir e, izleyicilerimiz.
Hı hı. Ha tamam tamam. Ee, tam kavşak noktasında.
Evet, evet.
Aynı saatte orada başlayacak o zaman.
Çocuklarımızı alıp aynen öyle.
Siz on beşte Anıt Park'ta buluşacaksınız.
Yok, biz biz pazar günü.
Ha pardon, pazar günü.
Biz pazar günü, onlar cumartesi, çocuklar cumartesi.
Çocuklar cumartesi günü. Tamam, çakışma yok.
E, ben de onların yanında, çocuklarımızın yanında olacağım. E, şimdi etkinlik, çocuklarımız biliyorsunuz bisikletli ulaşım adına geleceği, geleceği gösteriyorlar aslında. Onlar ne kadar e, bu işi sahiplenirse bizim geleceğimiz kurtulacak. Daha temiz ve daha e, sağlıklı bireyler oluşması adına kıymetli bir etkinlik.
Kıymetli de çocukken ne kadar çok bisiklet kullanmış olsak da büyüyünce unutuyoruz biraz daha. Sanki çocukluk oyuncağı gibi aklımızda kaldı bisiklet.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Türkiye'de öyle bir ulaşım aracı olarak görmüyoruz hala. Son iki üç dakikamız kaldı. Varsa eksik kalan bir şey onları rica edeyim sizden, sonra uğurlayacağım sizi.
Evet, e, şimdi pazar günü Süslü Kadınlar Bisiklet Turu bizim için e, kadın sokakta olması adına çok kıymetli bir etkinlik. Onun için e, Ankaralı kadınlarımızı dayanışmak adına, birlikte olmak adına, bisikleti olmasa bile orada, e, orada o görseli birlikte yaşamamız, heyecanı birlikte yaşamamız adına gelmelerini çok istiyoruz. Saat on beşte orada olsunlar. Ufak bir konser e, de olacak onlar için. Sevgili e, Seda Savaş arkadaşımız, Demir Atlı Kadın, o da bir bisikletçi ve müzisyen, bir konser verecek, ufak bir konser. E, sonra çıkışımızı yapacağız. Kısa bir tur, üç dört kilometre civarında bir tur bizi bekliyor.
Güzergah neresi?
E, Akdeniz Caddesi, Bahçeli yedi, tekrar sonra Mareşal Fevzi Çakmak e, Başkent Hastanesi'nin önünden tekrar Anıt Park'a e, gireceğiz. Zaten bütün bu bilgileri de dediğim gibi pedallayan nokta kadinler sayfasında pedal, e, bize ulaşabilirlerse biz de bilgisini veririz, paylaşıyoruz da zaten sık sık. E, nelere dikkat etmeleri gerektiğini de paylaştık sevgili izleyicilerimizin sayfamız aracılığıyla. Dolayısıyla e, biz dışarıdayız, sokaktayız, evet süslüyüz.
E, Pazar günü de alanlarda olacağız.
<laughs> Süslüyüz ve alanlardayız.
Evet.
Burçin Hanım, yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ee, katılım da güzel olsun. Kolay gelsin diyelim.
Umudumuz o yönde.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sayın seyirciler, Pedallayan Kadınlar Platformu kurucusu Burçin Tarhan stüdyomuzdaydı. Yarın çocuklar bir tur düzenleyecekler. Onlar Adnan Ötüken Parkı'nda buluşacaklar. Pazar günü de Anıt Park'ta kadınlar bir araya gelecek. Tabii erkekler de katılabiliyor ama Burçin Hanım'ın bir uyarısı var. En arka taraftan destek verecekler. Ön taraf kadınlara ait çünkü süslü kadınlar bisiklet turu. Ee, süslenmek şart. Erkekler gidecekse şık giyinmeleri şart. Tabii hem bisiklet hem de şık giyinmek ne kadar mümkün olur? Bunu siz <laughs> ayarlayacaksınız. Tabii bisikleti süslemek de şart olacak. Ee, adı üstünde Süslü Kadınlar Bisiklet Turu. O da saat on beşte Anıt Park'ta başlayacak. Ee, güzergahı da anlattı Sayın Tarhan. Şimdi onu uğurluyoruz ve programı kapatacağız. Bizler haftayı geride bırakıyoruz. Tekrar pazartesi burada olacağız. Program demeye geçen herkes adına hepinize güzel, umut dolu, aydınlık dolu bir hafta sonu diliyorum. Daha güzel bir haftaya başlamak temennisiyle iyilik ve güzellik bekliyoruz. Huzur bekliyoruz hayattan. Tüm dünya için barış dolu, huzur dolu bir hafta sonu olsun. Pazartesi daha iyi bir günde görüşmek temennisiyle hoşça kalın.